Efendim?
Merhaba Elif. Nasılsın?
Turgut?
Evet benim.
İyiyim sağ ol. Senden ne haber?
Ben Urfa'dayım Elif.
Urfa'da mısın?
Hey hey hey, sakin ol. Merak etme. Şehrinize zarar vermem. Basit bir iş gezisi. Bir kahve içelim mi?
Turgut bak. Ben şu anda pek...
Hadi ama Elif. Bak konuşmamız gereken şeyler var.
Neredesin?
Seni fabrikadan aradım, işi bıraktığını söylediler.
Evet, bir müddet gitmeyeceğim.
Ne o? Yıllık izne mi ayrıldın?
Eskiden de bu kadar meraklı mıydın yoksa huy mu değiştirdin?
Bazı şeyler değişmez. Mesela sen.
Ne olmuş bana?
Hemen celalleniyorsun birader. Hiç konuşmaya gelmiyor ha.
Ya kusura bakma, biraz kafam bozuk.
Belli belli. Desene bu akşam iyi içeceğiz. Ha şöyle ya, biraz gül ya. Sağ ol.
Ne zaman evleniyorsun?
Niye soruyorsun?
Çocuklarla ilgili düşüncelerim var.
Ne gibi?
Evlenince buraya yerleşeceksin. Çocuklar seninle Urfa'ya gelmek istemiyorlar. Kaldı ki ben de çocuklarımın üvey babayla yaşamasını istemiyorum. Yanlış anlama, o insana karşı değilim. Belki çok iyi biri.
Ya Turgut niyetin ne senin?
Ne o? Canını mı sıktın?
Evet.
Bunları konuşmak zorundayız.
Ya o zaman asıl niyetini söyle.
Çocukları istiyor musun Elif?
Elbette daha saçma bir soru bulamadın mı?
Hem evlenip hem çocukları yanına almak.
Lafı geveleyip durma da ne istiyorsan onu söyle.
Para.
Para mı?
Evleneceğin adam buraların yarısına sahip. Birkaç yüz bin doların lafı olmaz değil mi? Bir önceki kocan da diğer yarısına sahipti. Bu kadar zenginlik başa beladır. Parayı ver, çocukları al. Mutluluğun tadını çıkar.
Bir altlar karıştıracağını sezdim ama içimden hep dua ettim ya inşallah o kadar küçülmez diye. Çocuklarını inşallah parayla satacak kadar küçülmez diye.
Bana ahlak dersi vermeyi bırak. Dediğimi yap Elif. Koy masaya beş yüz bin doları, yürü git. Ondan sonra herkes kendi yoluna.
Beş kuruş bile alamayacaksın sen benden.
Keyfin bilir. Hakim bu durumda genellikle çocukların velayetini evlilik yapan kadından alıp babasına veriyor. Ben inceledim. Vaktin olursa yargı kararlarına bir göz at.
Çocukları da alamayacaksın.
O kadar emin olma.
Eminim. Çünkü evlenmeyeceğim.
Evlenmeyecek misin?
Avucunu yalayacaksın Turgut.
Yazık. Ben ikinizin mutluluğuna kendimi bayağı hazırlamıştım.
Allah bilir çocukları tavlamak için bir sürü de masraf yaptın. Yazık. Hepsi boşa gitti.
Tekrar başa döndük.
En kötüsü Ökkeş sırlarıyla gitti.
Sanki biri var. Bizden hep bir adım ileride.
Kim komutanım?
Zeliha'nın telefonuna baktın mı?
Baktım. Tertemiz.
Verişinden belliydi zaten. Telefonu önüme koyarken kılı kıpırdamadı.
Ökkeş'i sadece bir kişi vurabilir komutanım.
Cinayetteki suç ortağı.
Gözcü birden merkeze.
Merkez dinlemede.
Komutanım, komutanım, boş mermi kovanları bulduk.
Nerede?
Şurada ileride.
Demek buradan bir yerden ateş edilmiş.
Haklısın. Uzun menzilli bir mavzer.
Bu mesafeden üç el atış ve üç isabet. Zeliha'dan kuşkulanıyorduk ya komutanım.
Evet.
Acaba hata mı ediyoruz?
Ne bakımdan?
Bir kadını böyle ustaca ateş ederken düşünemiyorum. En azından öyle bir karım olmasını istemem.
Sen Zeliha'yı at üstünde gördün mü?
Ata bindiğini biliyorum ama hayır görmedim.
Ben gördüm başçavuşum. Gidelim.
Emredersiniz. Toplanın, gidiyoruz.
Merhaba.
Hoş geldin.
Ne oldu? Ne konuştunuz Turgut'la?
Turgut eteğindeki taşı döktü. Onun derdi çocuklar falan değil. Sadece para.
Yani bunu açıkça söyledi, öyle mi?
Evet. Gel. Adam istediği parayı bile söyledi.
Ne kadar?
beş yüz bin dolar.
Bir insan bütün değerlerini bu kadar tüketir mi?
Ya bir kumarbazdan başka ne beklenir ki? Ama o zevki ona tattırmayacağım.
Ne dedin sen?
Çocuklarımı alamayacak benden.
Ve biz evlenemeyeceğiz.
Bu şartlar altında hayır.
Yani o kadar badire atlatacağız. Ölümlerden geçeceğiz. Olmaz denen şeyler olacak. Düşman aşiretler barışacak. Başlangıçta bizi asla onaylamayacak insanlar bile babam ve Zeyno Ana gibi ilişkimize saygı göstermek zorunda kalacak. Ve biz ciğeri beş para etmez bir adamın şantajına boyun eğip evliliğimizden vazgeçeceğiz. Tam olarak söylemek istediğim bu muydu? Bu herif hangi otelde kaldığını söyledi mi sana?
Neden sordun?
Nerede bu depo?
Az kaldı. İki sokak aşağıda.
Tarihi eserle yakalanmanın cezası ne?
Az. Çok az. Kafayı çalıştırdın mı yakalanmazsın.
Alemin akıllısı sen misin?
Yakayı ele verenlerin çoğu İstanbul'daki büyük başlar oğlum. O da ihbar yüzünden.
İhbar mı?
Tamam. Rekabet. Birbirlerini kanmaz diyor. Gel.
Vay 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 vay.
Bir de içeri bak. Geç.
Şeyi de kalmadı. Geçmişte işte o yirmi sekiz Şubat döneminde açık.
Efer beni gurbetiye beke.